Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Şu an sizlere Volkan Sokağın başından sizlere çekim yapmaya çalışacağız Mandıra Caddesi üzerine. Gece bir anımız olsun. Şöyle görüyorsunuz. Daha önce şuradaki yol kapalıydı. Şimdi yapmışlar. Açık yapmışlar orayı. Yani yol vermişler. Asfalt falan dökülmüş. Emlak Konut'un teslim ofisi diye bir yer varmış orada. Şöyle gösteriyor. Buradan yukarı doğru çıkıyorsunuz. Parkın peyzajları falan yapılmış. Burada zaten eski yerleşim yerleri var. İş Bankası vardı. Var burada. Bir de şöyle gece bir görsel yapalım sizlere dedik. Hazır dışarı çıkmışken. Bakın şurada bir Millet Bahçesi var. Şöyle yakından çekme şansım olur mu bir bakayım. Arkadaşlar düşünce ve görüşlerinizi lütfen yorumlarda belirtiniz. Paylaşım yaparak bizlere sosyal destek olursanız çok seviniriz. Fikirtepe'miz adına sizler de bir katkı sağlamış olursunuz. Şu an cep telefonuyla biz çekim yapıyoruz. Bakın burası Fikirtepe Millet Bahçesi. Şu anda henüz çalışmalar devam ediyor. Şöyle bakayım, göstermeye çalışayım size. Yani girmesi yasak da şöyle biraz daha yaklaşabilirsek. Bakın görüyorsunuz. Şu an gece pek belli bir şey yok ama gündüz de yine çekim yapacağız size. Şöyle biraz daha sanki gözüküyor gibi.
Orası Hürcanlar Yapı'nın projesiymiş bu taraf. Şöyle. Bakın. Bir tane güvenlik kulübesi var burada. İnşallah gündüz gözüyle fırsatımız oldukça sizlere çekim yapacağız inşallah. Herkese iyi seyirler, iyi geceler. Teşekkürler bizi izlediğiniz için.